Maya takviminin biliyorsun 2012'de bitiyor. Bunun nedeni Maya kabartmalarında 2012 yılında diyorlar. Beyaz, <laughs> şimdi ama bu biraz acayip oldu tabii. <laughs> Beyaz kıyafetli birisi gelecek diyorlar. Ya ama oraya gelecek diyorlar, buraya değil. <laughs> Bir kral gelecek diyor. Ondan sonra yeni bir çağ başlayacak. Yeni bir devre girilecek diyor. 2012'de. Musevi hahamlar da bunun Moşiyah olduğunu söylüyorlar. Bu Maya takvimindeki beyaz kıyafeti, hatta sakallı diyorlar. Dalgalı saçlı diyorlar. Çok detaylı bilgi var Maya yazıtlarında. Bak, sakallı, beyaz kıyafetli ve dalgalı saçlı diyor. Birisi gelecek ve bütün hayat değişecek diyorlar. 2012'den itibaren yeni bir çağ gelecek. Yani bir çağ bitecek, yeni bir çağ başlayacak. Yani Maya takvimi biliyorsun 2012'de bitiyor. Ondan sonra yeni bir devre girildiği için takvim orada duruyor. Maya kültürü Yucatan Yarımadası'nda yaşamış bir kültür. Yucatan Hazreti Nuh'un oğlu Şem'in soyundan olan Yuktan'dan geliyor. Oradaki soy işte Yuktan'dan üremiş bir soy. Evet, Semitik bir ırk yani. Semitik Maya kültüründe bu soydan kabul ediliyor. Milattan önce 600, milattan sonra 900 yıllar arasında en bilinen dönemlerini yaşıyorlar.